Eninde sonunda annenle babanla ilgili bir ipucu bulacaksın. Hem senin için çırpınan bir kocan var yanında.
Bana çok iyi davranıyor. O bana hayatımda kimsenin vermediği bir hediye verdi. Hem de hak etmediğim halde.
Hira'nın aşağı götür üşümesin dedi. Kıymetlisin vallahi, haberin olsun.
Nihan ablayı öldüren ben değil miyim?
Değilsin.
Bu mümkün değil. Ellerimle ben zehirledim Nihan ablayı.
Sana izlettiğim videonun devamı varmış.
Herkese yeniden merhaba, yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde sonunda Orhun Hira'ya tüm gerçekleri anlatacak. Hira artık masum olduğunu öğrenecek. Uzun bir aradan sonra Hira rahat bir şekilde uyuyacak çünkü vicdan azabı Hira'yı gece bile rahat bırakmıyordu. Hira ve Orhun arasında artık farklı bir şekilde yakınlaşmalar başlamaya başlayacak. Orhun ve Hira artık yavaş yavaş birbirlerine aşık olacaklar. Onların arasındaki bu iletişim güzel bir şekilde ilerlerken Eda yılanı ise maalesef ki boş durmayacak. Orhun hala bu gereksiz videoyu ortada kaldırmadığı için maalesef ki bu video Hira'nın başına bela olacak. Çünkü yılan Eda bir yolunu bulup Orhun'un saklamış olduğu videoyu bulup Afife'ye izletmek isteyecek. Orhun gereksiz bir şekilde o videoyu elinde tutmasın, Eda'nın ulaşmasına izin vermesin, Orhun videoyu silsin diyenler videoyu beğensin lütfen. Bizler her ne kadar bu şekilde istesek de Orhun maalesef ki bu olayı gerçekleştirmeyecek. Bu yüzden de Orhun ve Hira'nın mutluluğu yarım kalabilir. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.